Anlattığı bütün bu çizdiği tabloda, hocamın çizdiği tabloda, hocalarımın çizdiği tabloda çok temel bir prensip var. O da şu. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Paranız varsa yapabilirsiniz. Paranız yoksa yapamazsınız.
Para da var, 32 milyar.
Para, şimdi şunda haksızlık etmemek lazım. Ben raportörlüğümde Kadem Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin en güçlü döneminde çalıştım. En varlıklı döneminde çalıştım. 2005-2010 arası. Kasa ağzına kadar para doluydu. Çok rahattı. Mecliste o zaman da itirazlar vardı, bu gündemler var. Ama bir konu değişti dünyada. O da ne biliyor musunuz? Dünyanın üstünden bir pandemi geçti şu anda. Şu anda finansmana erişim %10 euro faiziyle. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Sizin büyük projeler yapmak için dünün kafasıyla düşünemezsiniz artık. Başka şeyler düşünmeniz lazım. Peki neyi düşünmemiz lazım? Size şöyle Türkiye'de yeni yeni ortaya çıkan bir kavramı söyleyeyim. Varlık yönetimi. Dünyanın en büyük ekonomisi nedir diye şu masaya sorsam, dünyanın en büyük ekonomisi gayrimenkuldür. 300 trilyon dolardır gayrimenkul ekonomisi. Ondan bir sonraki ekonominin adı petrol. 109 trilyon dolar ve savaşlar veriliyor. Ama asıl savaşlar gayrimenkul için veriliyor.
Gayrimenkul.
Şimdi Türkiye'de gayrimenkul ve varlık yönetimi hiç yapılmadı biliyor musunuz şu ana kadar? Şimdi ben Kadem Bey'i dinlerken bu ekonomik tabloları da hem gayrimenkulün menkul kıymetleşmesi finansmanı <coughs> açısından çalışan biri olarak bir şey göstermek istiyorum. Ama öncesinde hocama katkı vermek için 7 numaralı slaytı arkadaşlar koyarsa, şimdi dünkü yaklaşımlarla eğer yapmaya devam edersek, şimdi bir tablo göstereceğim. Bir öz, yani bir durmak, bir stop etmek gerekiyor.
Ben de bakıyorum bu arada.
Yanlışta bir durup tekrardan revize etmek gerekiyor. Bu arada bahsedilen kurumu da okul olarak görüyorum. Benim okulum Anıtlar Kurulu'nda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde okul olarak görüyorum. Bakın bu arkanızdaki siteler.
İstanbul site yapılaşması.
Şimdi bu siteler çok büyük oranda 2010'dan sonraki riskli yapıları dönüşüm yasası ki biz şu anda bu yasanın kendisini risk olarak kabul ediyoruz. Yasanın kendisi risk oldu artık. Kentsel dönüşüm tehlikeli bir laf. Yani bizim şu anda konuşurken halkın gözünde şu siteler canlanıyor. Şimdi ne olarak? Benim oturduğum sitede 3000 daire var. Yani bu ne demek? Orta düzeyde bir Anadolu kasap ilçesinden daha büyük.
İlçeden daha fazla.
Mesela bizim Trabzon Of'tan daha büyük. Şimdi Of'un kaymakamı var. Savcısı var.
Of en büyüktür ya.
Of en büyük, oradan örnek veriyorum. Savcısı var, kaymakamı var. Jandarma komutanı var. Bizim sitede bir Neşe abla var. Yani site yönetimimiz var.
Yönetimi.
Dolayısıyla hocamın söylediği gibi mahalle ve dokuyu böyle fil ordusu gibi girip yok ettiğimiz zaman böyle oluyor. Biz bunu anladık. Bakın şimdi az önceki örneklerde Kiptaş dünya kadar örnek yaptı. Bazılarını bitirdi, bazılarını yarım kaldı. Şimdi yapamıyor. Finansal problemler, İSKİ. Haklı Kadem Bey, hocam haklı, hocam haklı ama burada artık bir şey öğrenmemiz gerekiyor. Alternatif finansman. Şimdi ben mimar olarak hem de bir Karadenizli olarak burada dile getirmek istediğim bir cümle var, o da şu.
Parayı betona, çimentoya gömdünüz lafı çok haksız bir laftır. Bu lafı bu imalatı yaptıktan sonra bunu teminatlandıramayan banka sektörüne, finans sektörüne söyleyeceksiniz.
Sizin döneminizde Büyükşehir Belediyesi deprem master planı finans kaynak modeli oluşturmuş.
Evet, evet, evet.
İki tane o dönem. Bahsetmek isterseniz yani o da
Yok yok, şöyle o dönemler belli noktalarda diyorum ya başka, yani o dönemde euro faizi %2,5-3 dolar faizi. Şu anda %11. Raylı sistem, demin dediğiniz trafik. Trafiğin yani İstanbul'daki problemlerin çözümü birincil düzeyde başka yanlış bir cümleye gitsin istemiyorum ama birinci düzeyde göçü durduramazsanız çözümü mümkün değil. 30 sene sonra aynı şeyleri konuşuyor olacağız. %100 emin olabilirsiniz ve daha kötü bir şehir içerisinde. Neden?
Deprem olmaz.
Şu deprem olmazsa.
kaosa mı koşuyoruz yani?
Tabii ki kaosa koşuyoruz. Çok son sürat. Çünkü gördüğümüz şehirde şu anda her sene 300 bin kişinin gelmesi yabancıları hiç saymıyorum. Zaten var olan kaosumuzu şuna getiriyor. Trafik örneğinde verdiğimiz gibi. Şu anda büyük bir raylı sistem için gerekli olan 6,5 milyar dolar için dünyadan erişilebilir para %11 euro faiziyle CDS'lerimiz çok yüksek. Ekonomik durumumuz ortada. Bunun temel yapılarından bir tanesi. Şimdi bir slide daha göstereceğim bu. Bakın şimdi aslında hem kamu biz birbirimizi niye anlamıyoruz? Hem vatandaş bize aslında temelde neden ekonomik olarak güvenmiyor? Şimdi biz zannediyoruz ki insanlar ölüm korkusu yaşıyor. Böyle bir korku falan yaşamıyor hiç kimse. İnsanlar aldatılma korkusu yaşıyor. Evet. Hocam Fikirtepe örneğini verdi. Şimdi kötü örnek vermek istemiyorum ancak Fikirtepe iki katlı gecekonduların ki gecekondular diyorum bakın. Ya onlar hazine mülklerinin işgalidir özünde. O tabii orası 40 katlı binalara ne uğruna döndü?
Yanlıştır yani Fikirtepe. Tabii yani yanlış bir yer.
Bizim Ar-Ge'miz uğruna. Yani biz mühendisler Ar-Ge yaptık.
Tabii.
Bunun yanlış olduğunu öğrendik bazen.
Şehrin havasını da kesti.
Her şeyi kestik. Şimdi bakın şu slaytı arkadaşlar 3 numaralı slaytı göstersin.
Hangisi?
Bakın bu slayt Türkiye'nin yaşadığı problemin kendisidir. Bundan açık açık yüzleşmek zorundadır ülke. Bakın resmi olarak yani konumuz kentsel dönüşümse bunu konuşalım.
Tabii.
Ne olursa olsun aynı şeyi konuşabiliriz. İsterseniz konu başka şeyin finansmanı olsun. Hiç fark etmez. Üniversitelerin finansmanı olsa bile bunu açacağım yani. Resmi arsa değerleri olarak devletin gördüğü tablo sol taraftaki. Gerçek sağ tarafta piyasa. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Şimdi sol taraftaki kanserli bir hastanın akciğeri gibi %20'siyle yaşamaya çalışıyor. Sağ taraftaki de bir maraton koşucusu. Şimdi mülk sahibi hacı amca sağ taraftakini biliyor. Ama siz ona sol taraftaki gibi yaklaşıp noktasal olarak değerlemeyi sağ taraftaki gibi yapıyorsunuz. Şimdi bu tablo birbirine yaklaşmadığı sürece biz yapısal olarak hiçbir problemimizi çözme şansı yok.
Çözemeyiz.
Örnek vereyim. Bakın imal edeceğiniz riskli yapı stoğunu dönüştüreceğiniz Bakırköy'deki az önce Kadem Bey'in söylediği evler de dahil ortada bir gayrimenkul var. Bu gayrimenkul kaç para?
Şimdi bu gayrimenkul devletin gözünde başka bir para. Evet. İcranın gözünde başka bir para. Sigortanın gözünde başka bir para. Emlakçının gözünde başka bir para. Müteahhitin gözünde, mal sahibinin, kiracının hepsinde başka bir para. Aralarında biraz fark olabilir ama bu uçurum olmaz. Bu şuna benziyor. Düşün, ortada dolar var, 100 dolar var. Şimdi ben bakıyorum başka bir şey diyorum. Siz bakıyorsunuz başka bir şey diyorsunuz. Hocam bakıyor başka bir şey diyor. Böyle bir durumda bir ürüne tahayyül etmek mümkün mü? Mümkün değil. İstanbul depremi gibi bu tür finansal ihtiyaç duyan problemlerin çözümü çok basit bir durum aslında kendi içerisinde. Şimdi ben bir şey daha göstereceğim. 5 numaralı slaytı arkadaşlar açsın. İstanbul'un satış hız haritası. Bu kadar pahalı, bu kadar fiyatların yükseldiği, yabancılardan sebep de genelde. Yani bu bir spekülasyondur. Siz eğer Kuzey Kore'yi yönetmiyorsanız şunu bilirsiniz. Bir sitede bir yabancı vatandaş gelip bir daire aldığı zaman fiyatı odur artık. Bitti. Ya burada elma satmıyorsunuz. Gayrimenkul herkes oraya bakıyor. Bu taksi plakaları için de böyledir. Bu tür borsası oluşmuş her şey için böyledir. Bu değil, yanlış slide. 15 numaralı slide. Bu da aslında bunu 15 galiba.
5 mi 15 mi?
Ben 5, 15.
15. Siz 5 dediniz.
Öyle mi? Şurada arkadaşlar evet 15.
15'i açıyoruz o zaman.
Bakın İstanbul'un satış hız haritası. Çok hızlı, hızlı, ortalama hızla çok hızlı bir ay içerisinde satmak demek. Yani imal ettiğiniz gayrimenkulü bir ay içerisinde satıyorsunuz. 3 ay içerisinde kesinlikle satıyorsunuz. Yeşil yok Kadem Bey, korkunç bir şey.
Evet. Evet.
Böyle bir şehirde finansal problem çekmek için mal varlığınızı bilmiyor olmanız gerekir.
Yavaş da yok hocam yani.
İkincisi satış yoğunluk haritası.
Yavaş.
Şimdi bunun bir şeyini söyleyeceğim.
O kaç numara?
Bu da 14 numara.
14.
Şimdi 14 numaraya bakacağız. 14 numarada da satış yoğunluk haritası. Şimdi bu satış hızıydı. Şehrin bakar mısınız? Asıl problem olan yerleri ısı haritasında acayip derecede satış görüyor.
Evet.
Bu ne demek?
Ama İstanbul'un da en riskli zeminleri oralar. Bak hocam değinir ona
Evet, en riskli
Hasar almış.
birazdan.
zaten onu ben size bıraktım da. Oralar şehrin gerçekten dinamosu. Kendi. Evet. Peki 700 bin liraya imal edilen daireyi o dediği bölgede Kadem Bey'in, hele şimdi imar planında çıkıyor, 10 milyon liraya, 7,5 milyon liraya satmanın tanımı ne? Anlamı ne? Hele bir de bu sosyal konutsa, tekrar ediyorum. Sosyal konutla gerçek yani dışındaki imal edilen konutları birbirinden ayırmazsak şöyle olur. Bir yasa çıkarırsınız. Ben burada siyasileri hiçbir şekilde şey görmüyorum. Çünkü siyasi yapacağını yapmış, yasasını çıkarmış, akademisyenleri dinlemiş, bürokratları dinlemiş. Daha sonra o yasanın uygulamasında Etiler'e bakarsınız, Bağdat Caddesi'ne bakarsınız. Zaten mülk değeri yüksek olan yerler kendi kendine dönüşecek. Diğer yerlerin dönüşmesinde eğer siz aynı yöntemi kullanırsanız, yani bu kadar satış yoğunluğu yüksek olan yerde imalat 700 bin lira, satış 4 milyon 5 milyon lira ise siz bunu müteahhit eliyle finanse ettirmeye kalkarsanız ne olur biliyor musunuz? Bütün maliyetleri müteahhitin üstüne yıkarsınız. Evet. Müteahhit de değerin üstüne yıkar. Yani sosyal konut üretiminde müteahhit finansmandan çıkmadığı sürece şöyle geri adım atsın, bakın sosyal kesin, bakın tekrar ediyorum.
Herkes bir adım geri atsın diyorsun sen yani. Yani hırs, rant, tamah.
Şimdi bir şey söyleyeyim Kadem Bey. Her sene Türkiye'de 300 milyar dolarlık gayrimenkul alım satımı var.
Bu doların yükselmesiyle 260 milyar dolara çıktı. Bakın kayıt dışı. Kayıt içi olan 62 milyar dolar. Kayıt dışı toplam 260 milyar dolar. Hadi biz rahat hesaplayalım, 300'e yuvarlayalım. Bunun yarısı zorunludur. Yani insanlar evlenecek, ev alacak, iş yeri açacak. Gerisi yatırım. Şimdi şu anda devletimiz varlık fonu aracılığıyla kuracak olduğu bir fonda hadi becerelim de bir gayrimenkule dayalı bir kağıt çıkaralım ve vatandaşa diyelim ki mal alıp satma. Hadi ben onun sana karşılığında bir tane sertifika veriyorum. Bu Hollandalıların, Amerikalıların 1890'dan beri yaptığını bir kere yapılmış. O da yiğidi öldür hakkını ver. 93'te Ankara'da Portakal Çiçeği Vadisi'nin projesini sertifikasını Japon Uzak Doğu borsasında Murat Karayalçın satmış.
Yapılmış.
Bakın bu kadar iş yapmışız, hala en ilerisi odur. Açık konuşmak lazım. Şimdi bu durumda siz yaparsanız 5 yılda 750 milyar dolarlık fon oluşturursunuz. 750 milyar dolara neler yaparsınız bir hayal edin.
Evet.
Biz bu kadar büyük bir ülkede yaşıyoruz ama bunu takdir etmek de lazım. Az önce Kadem Bey'in çok noktasal tespit yaptığı kurum 94 yılında, 96 yılında bir gayrimenkul tespit işi başlattı. Bir de şimdi başlattı. Ben duyunca tebrik ettim, bravo. Mesuliyet alanları çalışması başlattı ilk kez. Yani düşünebiliyor musunuz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi dünyanın en büyük ikinci belediyesi 2023 Cumhuriyet'e bir sene kala mesuliyet alanlarımı bir tespit edeyim diyor. Şimdi buna sevinmek lazım tabii ki. Yani daha önce kaldırımları hiç hesaplanmamış bir şehirden bahsediyorsunuz. Kaldırımın imalatı değil hocam. Düşünebiliyor musunuz? Kaldırımın rant değeri hesaplanmamış. O zaman bana izin verin dondurma şeyi koyayım, dolabı koyayım. Bakın bakalım ne kadar büyük bir şey üretiyorum. Korkunç büyük bir şehirden bahsediyoruz. Şimdi bunu yaparken bir şey daha göstereceğim. 16 numaralı slide. Bu 16 numaralı slide bizim imalat gücümüzü gösterecek. Yani bizim, demin Kadem Bey söyledi, bizim hocalarımız, bizim müteahhitlerimiz, biz bu konuda belki atomu parçalayamıyoruz henüz. Belki nanoteknolojik CPU yapamıyoruz ama biz acayip gayrimenkul imal edebiliyoruz. Bakın burada 2017 yılında biz 1 milyon 200 bin konut imal etmişiz. Kadem Bey, 1 milyon 200 bin konut. Bu ne demek biliyor musunuz? Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yerle bir oluyor. Yeniden imal edilmesi için Amerika tabii savaş esiri statüsünde bir tek inşaat malzemesi fabrikalarına müsaade ediyor. Ve Almanlar yılda 750 bin konut imal edebilmeyle övünüyorlar. Diyorlar ki biz bütün Alman ekonomisinin altında yatan başarı yılda 750 bin konut imal etme yeteneğimiz. Ya bu bizim için çocuk oyuncağı. Peki bizdeki buradaki hata ne? İşte az önce söylediğim her şeyde müteahhit finansmanlı model hızlı gibi gözükse de biz Karadenizlerin hızlı görünür ama uzun vadede yönetilemez bir şehir size getirir. Uzun vadede şişmiş fiyatlar getirir çünkü herkes fiyat üstüne.
Zaten resesyona girdi yani şu anda 500 bin bandında üretilen konut.
Bir de ona girdi. O zaten o mecbur, şu andaki mecbur şeyden dolayı. Şimdi buna baktığınız zaman da bu sefer şunu görüyorsunuz. Acaba hocamın söylediği nitelikli kente biz ulaşabilecek miyiz?
Benim bakış açıma göre, az önce baktığımız grafiklere göre bu çok kolay yönetilir bir durum ama bir şey lazım. Sonda onu söyleyeyim. Belki bir cümle daha fırsat döner diye. <clears throat> Amerikalıların çok güzel bir yöntemi var. Bir yerde problem varsa sigorta koyuyorlar oraya. Yani bir işlemeyen modelde sigorta koyuyorlar. Sigorta primi çok yüksekse yönetmelik gibi çözümler yapıyorlar. Sigorta yapılamıyorsa kanun çıkarıyorlar. Şimdi bizim hiçbir yerimize sigorta yok. Biz buna hiç kafa yormamışız. Mesela hiç kafa yorduğumuz bir konu değildir. Az önce söylendiği gibi ya yapı tamamlama sigortası uzun zamandan beri var. Amerika'da düşünebiliyor musunuz? Dünyada. Şimdi müteahhit arkadaşlar dinleyince şaşıracaklar. Yapayı yapan başka, parayı koyan başka, işleten başka, mal sahibi başka. Sigortacı da ortada durur. Herkesin hakkını garanti ediyor. Yani siz mal sahibi olarak o binanın size ne zaman teslim edileceğini biliyorsunuz. Bu bir finansör için inanılmaz bir şey. Şimdi biz yapısal olarak burada eğer temelde kendi varlık yönetimimizi yapabilirsek. Bakın Diyanet Vakfı'nın sadece 67 bin gayrimenkulü var. Ben hocama soruyorum. Deprem anında Diyanet Vakfı'nın, Kızılay'ın, siz Kızılay yönetimindesiniz. Mal varlık, tabii İstanbul yönetimindesiniz.
Kızılay İstanbul Başkanıyız tabii.
Kızılay'ın, Diyanet Vakfı gibi zekat ve bağışlarla oluşmuş bu tür değerlerimizin İstanbul depremi gibi bu kadar korkunç diyebiliriz değil mi hocam yani?
Şimdi konuşacağım onunla ilgili.
Sıkıntılı diyeyim de sıkıntılı süreçte ne kadarını acaba kullanabileceğiz planlaması yapılmış mı? Bu deprem anı durumu. Benim söylediğim bu sürece hazırlık için gerekli finansman damarlarındaki asil kanda yatıyor. Sadece dönüp ona bakmak gerekiyor. Bunun için kafayı değiştirmek gerekiyor. Bence bu güzel bir nokta. Az önce Kadem Bey'in söylediği. Bu sebepten dolayı varlık yönetimi ve tespitlerimizle birlikte şu grafiklerin hakkını verebiliriz diyorum.
Evet.
Belki bir daha söz gelir.
Ama Barış Hoca
Peki devam edelim.